Sosyal yazılısına hazırlık canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın sınav olan arkadaşlar için mükemmel bir sosyal yazılısı hazırladık. Bu videoyu birkaç gün sonra da izleyebilirsiniz. Şu anda bizi canlı yayında izleyen birçok arkadaşımız var. Kimler var mesela? Erdem Zümra, Özcan Özkan, Zehra Boylu, Yasemin Sulu, Gülden Tanrıkulu, Buğra Şeker, Fatoş Özbek, Alperen Eğlence. Herkes burada. Alperen selam diyeceğine salam demiş. Hiç sıkıntı yok. Beraber sizlerle birlikte arkadaşlar yarınki sınavımız için güzel bir çalışma yapacağız. Neler yapacağız arkadaşlar? Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz örnek soruları bizlerle paylaştı. Senaryoları paylaştı. Dedi ki Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin ortak mirasa katkılarını karşılaştırabil dedi. Veyahut da Anadolu'daki ilk yerleşim kuran toplumlarını sosyal hayatlarını kanımsa dedi. Veyahut da demokrasi ve cumhuriyet kavramları arasındaki ilişkiyi çözümleyebilme dedi. Hatta bununla alakalı bize örnek sorular da verdi. Burada bakın örnek sorularımızı da şöyle göstereyim. Örnek sorular diye buraya yazıyorum. Örnek soruları da beraber benzer haliyle sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Bu soruları çözdükten sonra da sizler inşallah en güzel sonuçları alacaksınız. Şunu da söyleyelim. Yazılı provamızı izlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz bizlerden nasıl faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar? Tonguç'tan faydalanmanın yöntemi şu. YouTube'da yazılı kamplarımız var. YouTube yazılı kamplarımız arkadaşlar her bir derste matematik, Türkçe, fen, sosyal, din, İngilizce, bilişim teknolojileri de dahil olmak üzere her bir derste Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularına ve senaryolarına uygun süper konu anlatımlı yazılı senaryoları hazırladık. Bunları mutlaka izleyin. Bu videonun açıklamasında da linkini bulabilirsiniz. Bu videonun arkadaşlar sosyal videosunun. Bugün sizlerle birlikte hem bu YouTube yazılı kamplarımızı izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hem de mutlaka yanınızda yazılı notları ve yazılı denemeleri de bulunsun. Burada gerekli sayfaları yapacağız. Bu arada tonguç akademi nokta com'da da canlı yazılı provalarımız var arkadaşlar. Canlı canlı hocalar sorularınızı cevaplayarak ilerliyor. İkinci dönem Tonguç Dershane ile yazılarınıza başarıyı yakalayabilirsiniz tonguç akademi nokta com'da diyorum. Ve ilk yazılı provamıza başlıyoruz arkadaşlar yarınki yazılımız için. Şimdi burada ilk sorumuzu zaten sizler de ekranları başınıza benimle beraber çözeceksiniz. Yani Mertoğlu, Zeynep Yüksel, Hatice Diktaş, Eco, Her Şey Edit, işte Eylemşe, Ee, Özcan Özkan demiş kızlar erkekler var mı? Arkadaşlar kızlar erkekler yok ama beraber soruları cevaplarken bilen arkadaşlarımızın cevaplarını da ben söyleyeceğim. Yani burada mesela örnek veriyorum e, Cimbomlu Neymar veyahut da Sonay Demir ya da İnci Yılmaz ya da Bekir Saygun bir şey söylediği zaman ben burada onların cevaplarını beraber yapacağım. Tonguç'um e, kalemleri getirmeni istiyordum. Kalemleri getirdim evladım. Çok teşekkür ederim kalemler için. Evet bir tane bir tane mavi, iki tane de siyah kalem getirmişsin. Teşekkür ederim Tonguç'um.
Buyurun hocam.
Evet kalemler için teşekkür ederim Tonguç'um. Şimdi canlı yayınımıza başladık ve ilk sorumuza başlıyoruz. Demiş ki verilenleri karşılaştırarak medeniyetlerin benzer ve farklı yönlerini yazınız demiş. Benzer ve farklı yönlerini yazınız. Şimdi aşağıdaki tablolarda Babililer ve İyonyalılar medeniyetine ait bilgiler verilmiş. Bakalım Mezopotamya medeniyeti olan Babililer tek merkezden yönetilmişlerdir. Başkent Babil'de Marduk Zigurat'ını, İştar Kapısı'nı ve dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Babil Asma Bahçelerini inşa etmişlerdir. Tamam güzel. Babillerde bir de Hammurabi diye bir abimiz vardı.
Hamur abi hamur mu yiyor hocam?
Genellikle poğaça ve açma yiyor. Daha zararlı olduğu için, yani daha fazla gluten olduğu için ama genellikle e, hamur yiyor. Evet haklısın.
Anadolu Yarımadası'nın batısına kurulan İyonyalılar, Polis adı verilen şehir devletleri halinde yönetilmiştir. Artemis Tapınağı ve Efes Antik Kenti İyonyalılardan günümüze ulaşan en önemli mimari eserlerdir. Şimdi burada ikisinin benzer yönüne baktığımızda e, arkadaşlarımızdan cevaplar gelirse onlara bakalım. İkisi de mimari eserler ortaya koyuyor. O zaman benzer ve farklı yönlerini yazınız dedi ya, benzer kelimesinin altını çiziyorum. Buraya benzer, harika.
İkisi de başka şeyleri icat etmişler.
Yok, başka şeyler icat etmemişler. Burada herhangi bir icattan bahsetmiyor. Bu cevabımız eksi.
Şey, benzer şehir devletleriyle yönetilmesi.
Benzer şehir devletleri bakalım tek merkezden yönetilmişler. Bunlar ise şehir devletleri halinde. Bunlar benzer değil.
Aa.
Yani esasında zor bir soru bu. Çok da basit değil.
Hocam hiç kimse bilemedi.
Evet bak burada zigurat inşa etmişler. İştar Kapısı, Babil Asma Bahçelerini inşa, bak inşa etmişlerdir diyor. Bunlar da mimari eserler yapmışlardır diyor. Dolayısıyla benzer yönleri arkadaşlar. İkisi de bak ikisi de mimari eserler. Buraya önemli mimari
Aa, Nazlı Ebrar söylemiş. İkisi de mimari eserdir.
Harika. Mimari eserler yapmışlar. İkisi de yani hayır. Şimdi bu iki medeniyet de mimari eser değil. İki medeniyette mimari, ikisi de yani mimari eserler yapmıştır dememiz gerekiyor. Burada cümleyi süsleyebiliriz. İkisi de önemli mimari eserler yapmıştır. İkisi de güzel mimari eser falan farklı. Ama sonuçta bu da bir şeyler yapmış, binalar yapmış, bu da binalar yapmış. Burada mesela az önce arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ya, ikisi de şehir devletleri. Hayır, bu şehir devletleri halinde yönetiliyor. Bu ise merkezi bir krallık. Bunun başkenti var. Şu andaki bir devletler gibi yönetiliyor. Şimdi farklı yönlerine baktığımızda işte şimdi az önce arkadaşımızın söylediği cevabı söyleyebiliriz. Farklı yönlerine baktığımızda Babiller, Mezopotamya, İyonyalılar, Anadolu medeniyeti. Bak Mezopotamya medeniyeti olan diyor. Bu ise Anadolu Yarımadası'nda diyor. O zaman şöyle yazıyorum.
Aa, farklı yerlerde.
Evet, buraya Babilliler yazıyorum. Bak Babilliler yazıyorum. Buraya da farklı renkle yazayım mesela bunu da. İyonyalılar yazayım. İyonyalılar İzmir ve çevresinde kurulmuştu. Şimdi İyonyalılar Anadolu'da. Bu bir. Babillerin altını çiziyorum. Bu ise Fırat ve Dicle nehirleri arasında yer alan Mezopotamya'da. Demek ki birinci farklılık bu. Devam ediyoruz. Ee, ikinci farklılık, Babiller tek merkezden yönetiliyor bak. Tek merkezden yönetilmişlerdir. Hemen şöyle altını çiziyorum. Tek merkezden yönetilmişlerdir. O zaman bu...
İyonyalılar şehir devletleri halinde yönetilmiştir.
Harikasın, mükemmelsin Tonguç'um. Tek merkez...
Arkadaşlar söylüyor hocam, ben söylüyorum.
Aferin, sen de çok güzel okuyorsun ama en azından. Tek merkezden yönetilmiştir Babililer. Fakat İyonyalılar ise şehir devletleridir. Hemen buraya yazıyorum. Şehir devletleridir. İşte bu şekilde cevaplarımızı yazdığımızda e, arkadaş tam puan alırız.
Tam puan alır mıyız hocam?
Şehir devletleri halinde yönetilmiştir. Tabii bu soruda şuna dikkat edelim arkadaşlar. Belki sınavda bize sadece farklı yönlerini sorabilir. Veyahut da sadece benzer yönünü sorar. Biz zor bir soru soralım ki öğrencilerimiz hepsini öğrensin. Sınavda çıkarsa ikisini yakalasın diye. Hem benzer hem de farklı yönünü sorduk. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorularda ise benzer ve farklı yönü dedi. Milli Eğitim'in örnek sorunda benzer ve farklı olduğu için siz ve benzer farklı hazırlıklı olun. Böyle bir soru.
Biri, biri şehir, diğeri merkezi yönetilmiştir.
Harikasın.
Göktuğ demiş hocam.
Aferin Göktuğ Çallı. Yüzde yüz yazılı böyle bir soru gelecek. İnşallah sizler de bu soruyu tıkır tıkır yapacaksınız. Peki nasıl yapıyoruz bu soruyu hocam? Önce okuyoruz. Benzer ne olabilir? Bakıyoruz böyle. Hmm, bu da bina yapmış, bu da bina yapmış. Farklılıkları zaten göz göre göre söyler. Mesela şehir devletlerinde e, yönetilmiştir. Tek merkezden yönetilmiştir. İki tane aynı kelime var ama farklı cümlelerle kurulmuş. O zaman demek ki bu bir farklılık diyoruz.
Şimdi geldik başka bir soruya. Demokrasi nedir? Kısaca açıklayınız ve demokrasinin ilkelerini maddeler halinde yazınız demiş. Şimdi bu bir tanım sorusu. Demokrasinin tanımına baktığımızda arkadaşlar, demokrasi halkın yönetime doğrudan veya dolaylı olarak katıldığı, işte eşitlik, başka ne diyebiliriz? Özgürlük ve adalet gibi değerlere dayalı yönetim biçimi. Demokrasi bir yönetim biçimi esasında. O zaman şöyle diyelim, buraya hemen tanımını yazalım. Demokrasi diyoruz bak, tanım istediği için önce tanımını yapacağımız ifadeyi yazacağız. Demokrasi diyeceğiz.
Demokrasiyi çok seviyorum.
Harikasın Tonguç'um. Demokrasi diyeceğiz. Şöyle bir noktalı virgülümüzü koyacağız. Niye noktalı virgülümüzü koyduk? Çünkü uzun bir şey yazacağımız belli. Demokrasi birincisi halkın yönetime katılması. Bakın bunu söylemeniz lazım. Halkın yönetime doğrudan veya dolaylı kelimelerini hatırlayamayabilirsiniz sınavda. O zaman sadece şöyle diyebiliriz. Halkın yönetime katıldığı, sonuçta katılıyor halk yönetime. Bazen doğrudan katılır. Mesela İsviçre'de, İsveç'te doğrudan. Bazen dolaylı katıldığı ülkeler vardır ama sonuçta demokraside halkın yönetime doğrudan katıldığı, virgül, eşitlik vardır demokrasi. Herkes eşittir. Yani kimse sen kralsın, sen padişahsın diye bir şey yoktur. Ve aynı zamanda özgürlük vardır. Herkes belli bir ölçüde hareketlerinde özgürdür. Ve aynı zamanda özgürlük, adalet gibi, adalet de vardır aynı zamanda demokrasi. Adalet gibi değerlere dayalı yönetim biçimi. Değerlere dayalı, değerlere sahip de diyebilirsiniz siz. Yönetim biçimidir. Demek ki sınavda bize demokrasinin tanımı çıkarsa arkadaşlar, demokrasi bir yönetim biçimi. Özellikleri de şu. Halk yönetime katılıyor bir. Eşitlik, özgürlük var iki, üç. Bir de adalet var dört. Demokrasinin ilkelerine baktığımızda birincisi halkın yönetime katılması anlamına gelen milli egemenlik var. Milli egemenlik milletin egemenliği. Yani halk eğer gidip sandıklara gidip oy veriyorsa, hani siz okulda sınıf başkanınızı seçiyorsunuz ya, işte Ayşe aday oluyor, Zeynep aday oluyor, Merve aday oluyor, Ali aday oluyor. En fazla oyu alan kim olursa o kazanıyor ya. İşte ülkemizde de seçimler olursa eğer, mesela diyelim ki Mavi Parti var, Siyah Parti var, ne bileyim işte Kapak Partisi var, farklı farklı partiler var. Bunlardan en fazla oyu alan seçiliyorsa bu milletin egemenliği var demektir. Ve aynı zamanda hukuk üstünlüğü, yani hakimler, savcılar, avukatlar, mahkemeler varsa, hukuk varsa hukukun üstünlüğü vardır. Ve aynı zamanda özgürlük, istediğin şeyi yapabiliyorsan, istediğin yere seyahat edebiliyorsan, istediğin giyebiliyorsan, yiyebiliyorsan, içebiliyorsan özgürlük vardır. Eşitlik vardır. Herkes eşittir. Yani herkes yönetici olabilir. Mesela sizin sınıfta herkes sınıf başkanı olabilir. Hayır. İşte Tonguç sınıf başkanı olamaz diye bir şey yok.
Ama on sekiz yaşından küçükler olamıyor hocam. Eşitlik yok.
Şimdi ama <laughs> evet.
<laughs>
Bitti. Şu anda arkadaşlar demokrasi çöktü.
Evet, demokrasi çöktü.
Hepinize iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Hocam e, bu yazılı denemelerinde var demiş Zeynep Aslan.
Harikasın. Yazılı denemelerinde de buna benzer sorularımızı sorduk. Zaten yazılı notlarından çalışıp yazılı denemelerinden soruları çözerken eğer hata yaparsanız arkadaşlar sakın boş bırakıp geçmeyin. Burada mesela sosyal bilgilerde bu soruyu boş bıraktınız ya, mutlaka cevabını arkadan bakarak yazın.
Arkada var mı cevap hocam?
Cevabı var arkada, yazarak geçin. Yani boş bırakıp geçmeyin. Bir de çoğulculuk, yani herkesin de söz hakkı, herkesin katılması gerekir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin niteliklerini yazınız. Şimdi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti birincisi demokratik bir devlettir. Yani özgürdür, demokratik bir devlettir.
Özgürdür.
Aynı zamanda laik bir devlettir. Yani e, yönetimde, hukukta, işte aile işlerinde, eğitimde her yerde laiklik esastır arkadaşlar. Ve aynı zamanda sosyal bir devlettir. Yani bütün vatandaşlarına hizmet götürmeye çalışır. Sosyal bir hukuk devletidir. Bakın bu tanımı iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sınavda böyle bir tanım çıkabilir. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. bir, iki, üç, dört kelimeyi iyi bilmeniz lazım.
Laik ne demek hocam?
Laik ne demek hemen söyleyeyim. Şimdi bazı ülkelerde ülkeyi papaz yönetir. Veyahut da ülkeyi işte ne bileyim e, hoca yönetir.
Ah.
Yani o ülkenin dini lideri yönetir. Mesela İran'da laiklik yok. İran'da o ülkenin dini lideri yönetiyor. O yüzden İran'a gittiği zaman insanlar mutlaka eşarp takmak zorunda kadınlar yani. Erkekler takmıyor da.
Size takıyor musunuz hocam?
Ben e, kadın olmadığım için takmıyorum. <laughs> Ben de takıyorum Allah'ım yarabbim. Ama kadın olsaydım İran'a gittiğimde mutlaka takıyorum. Ama İranlı kadınlar mesela Türkiye geldiğinde başını açabiliyor, çıkarabiliyor. Rahat. Çünkü Türkiye laik, özgür. İsteyen takar, isteyen takmaz. Mesela e, Fransa laik ülke. İsteyen takar, isteyen takmaz. Ama bazı ülkelerde kurallar var. Mutlaka bunu yapacaksın diyor mesela. Hiç kural değişmiyor. İşte o ülkelerde teokratik ülke olmuş oluyor. Yani dini e, gücün olduğu ülkeler oluyor. Ama bazı ülkeler laik oluyor. Şimdi bizim ülkemiz laik bir ülke. İsteyen istediğini yapar. İsteyen kafasına isterse şapka takar, isteyen eşarp takar, isteyen işte kafasına ne bileyim e, ne takabilir başka? E, maske takabilir, istediğini takabilir. Şimdi geldik buraya. Buna göre Ayşe'nin etkin vatandaş olarak sahip olduğu özellikleri metinde verilenlerle ilişkilendirerek açıklayınız. Şimdi sen etkin bir vatandaş mısın Tonguç evladım benim?
Evet hocam, etkin vatandaşım.
Aferin. Sen etkinsin. Niye? Ödevlerini yapıyorsun, hocalarını dinliyorsun, derslerini dinliyorsun, okuluna gidiyorsun. Senin bunları yapman lazım. Sen şu anda etik, ahlaklı bir vatandaşsın aynı zamanda.
Etik vatandaşım.
Etkin vatandaş olarak sen vergi veremezsin çünkü şu anda para kazanmıyorsun. Sen şu anda oy veremezsin çünkü on sekiz yaşını geçmedin. İşte ne bileyim sen şu anda askere gidemezsin çünkü askerlik çağına gelmedin. Ama sen etkin bir vatandaş olduğun için şu anda gereken her şeyi yapıyorsun. Nedir? Okula gidip derslerini, öğretmenlerini dinliyorsan, okul araçlarını koruyorsan, okulda büyüklerine saygı duyuyorsan, evde anne babana yardım ediyorsan etkin bir vatandaşsın. Herkes kendi çapında bir etkinliği var. Şimdi Ayşe günlük hayatında çevre ve topluma duyarlı biri olarak hareket eder. Çöplerini geri dönüşüm kutularına atar. Bak aferin Ayşe. Gereksiz elektrik kullanımından kaçınır. Trafikte yayalara öncelik tanır ve toplu taşıma araçlarında yaşlılara ve engellilere yer verir. Aferin Ayşe. Seçim zamanlarında oy... Aa, pardon, Ayşe büyükmüş ya. Seçim zamanlarında oy kullanarak demokratik sürece katkıda bulunur.
Ha on sekiz yaşı geçmiş.
Bayağı büyükmüş. Ben de Ayşe sizin yaşınızı zannettim. Aferin aferin diyorum. Kocaman vatandaşmış bu. Neyse. Şimdi buna göre Ayşe'nin etkin vatandaş olarak sahip olduğu özellikleri metinde verilenlerle ilişkilendirerek açıklayınız diyor. Şimdi birincisi burada uçabiliyor.
Uçabiliyor.
O zaman yazalım. Uç, hayır evladım uçması yok. Birincisi Ayşe çöpleri de, geri dönüşüm kutusuna atıyor. O zaman yazalım. Çöpleri geri dönüşüm kutusuna.
Bu ne işe yarıyor hocam?
Bu çok önemli. Eğer sen çöpü mesela ben bu kağıdımız çöp oldu ya. Ben bu kağıdı direkt çöpe atarsam kağıt çöpe gidiyor ve ardından da israf oluyor. Bir ağaç kesildi bu kağıt için boşa gitmiş oluyor. Halbuki biz bu kağıdı geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Böylece tekrar kağıtların olduğu yerde toplanıyor ve tekrar kağıt olarak bizim yanımıza geliyor. Bu kağıt sonradan alıyoruz, tak diye böyle bir kağıt olarak geliyor. Bak israf olmadı. Biz bu kağıdı çöpe atıp bunu yazabiliyoruz. Dolayısıyla şu çok önemli. Biz kağıtları, plastikleri, camları ayrı ayrı çöplere atarsak onları tekrar kullanabiliyoruz. Onları ayrı ayrı çöpe atmazsak aman salla gitsin herhangi bir çöp dersek o zaman geri dönüşüme yollamamış oluyoruz. Gerçekten çöpe yollamış oluyoruz, boşa gidiyor. Çöpleri geri dönüşüme e, atması bir sahip olduğu özellik. Bu özellik sayesinde doğal kaynakları koruyor. Hemen şöyle ayrı için yazalım. Doğal, sonuçta kağıt bir doğal kaynak. Doğal kaynakları koruma. Diğer bir özelliğine baktığımızda Ayşe'nin enerji tasarrufu yapıyor. Ne yapıyor? Gereksiz elektrik kullanımından kaynanıyor, e, kaçınıyor. Enerji tasarrufu e, yapıyor. Niye? Gereksiz elektrik e, kullanımından kaçınması bunun özelliği. Bu da yine çevreye duyarlı olduğunu gösteriyor. Yani eğer bir insan param var nasıl olsa aman aç elektriği. Kardeşim parayla alakalı bir şey değil. Aman aç kombiyi. Hayır kardeşim, senin gelirin iyi de olsa kaynaklarımızı tüketmemek adına doğalgazı, elektriği, suyu, her şeyi duyarlı bir şekilde kullanman lazım. Çevreye duyarlı olmak.
Çevreye duyarlı, o sorumluluklarını biliyor, oy kullanıyor.
Aferin, Ebrar bilmiş mesela sorunun cevabını. Ebrar bu sorudan tam puan alırdı. Aynı zamanda trafikte yayalara öncelik veriyor. Bak yaya.
Zeynep Aktaş trafik kurallarına uyar demiş.
Harika. Trafikte yayalara öncelik vermesi de yine Ayşe'nin etkin bir vatandaş olduğunu gösteriyor. Niye? Bu da toplumsal dayanışma ve saygı anlayışına bak. Bu da saygılı, saygılı bir birey, saygılı ve toplumsal dayanışmaya önem veriyor. Toplumsal dayanışmaya önem veren biri olduğunu gösteriyor. Son olarak Ayşe'nin bir şey daha vardı. Oy kullanıyordu. Mesela bak Ayşe eğer oy kullanmasaydı, yaşı küçük olduğu için sadece bunları yapmak bile etkin vatandaş oluyor. Sonuçta şu anda bizi canlı yayında izleyen Adolf Hitler, pardon Adolf Hitler.
Adolf Hitler <laughs> nasıl hocam ya?
<laughs> Hocam din yazılısı videomuz var arkadaşlar. Hemen gösterelim din yazılısı.
Din yazısı, hocam bütün yazıları yayınlamadınız mı zaten?
Bismillahirrahmanirrahim. Din yazılısı mübarek cuma günü yayınlandı. on dört Mart'ta yayınlandı Adolf Hitler. Bak Adolf de gördü.
Adolf. <laughs>
<laughs> Adolf de sonuçta Allah'ı bulmuş. Aferin, tebrik ediyoruz. on dört Mart cuma günü izleyebilirsin yazılı programımızı sevgili Adolf. Ee, Adalet Baş, Meryem Ada, bu arkadaşlarımız oy vermiyorlar ama geri dönüşüme atıyorlar çöpleri. Elektriği boş boşuna harcamıyorlar. Trafikte büyüklerine e, yardım ediyorlar. Mesela yaşlı bir teyzeyi görseler ona yardım ediyorlar. Demek ki onlar da etkin bir vatandaş diyebiliriz. Şimdi oy kullanması yine Ayşe kardeşimizin de oy kullanması yine değerli bir özellik. Bu da sorumluluğunun farkında. Yani sorumluluktur arkadaşlar oy kullanmak. Sorumluluğunun farkında. Mesela bazıları diyor ki aman ben oy kullanmıyorum aman aman. E niye öyle bir şey oluyor ki? Sen sorumluluğunun bilincinde olmalısın. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Artık son sorumuza geliyoruz. Bu sorudan sonra bitireceğiz ama arkadaşlar sizler mutlaka yazılı notlarından ve yazılı denemelerinden lütfen gerekli sayfaları tamamlamanızı istiyoruz. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Ahmet'in yaşadığı mahallede sanayi tesisleri oldukça fazladır. Ay.
Biz de sanayi mahallesiyiz arkadaşlar ama bizimki Allah'tan fabrika değil, bizimki araba tamirhanesi. Fabrikaların bacalarından çıkan dumanlar havayı kirletirken atık suların dereye bırakılması su kirliliğine neden olmaktadır.
Of.
Bu durum mahallede yaşayan insanların solunum yolu hastalıklarına yakalanmasına ve kötü kokular nedeniyle yaşam kalitelerinin düşmelerine yol açmaktadır. Bakın böyle bir soru yazılıda yüzde yüz gelecek arkadaşlar. Örnek sorularda bunu çok sormuşlar. Şimdi bu olaydan hareketle temiz bir çevrede yaşam hakkını tanımlayınız. Bak basit bir soru değil. Soruda şey demiyor. İşte Ahmet ne, ne tür sıkıntılara sahiptir? İşte su kirliliği vardır, hava kirliliği vardır.
Ahmet bir zahmet.
Ahmet bir zahmet artık buradan taşınmalısın. Böyle yerde yaşama yani. Ama burada bize e, temiz bir çevrede yaşam hakkını tanımlayınız diyor. Şimdi insanların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri için temiz hava, su, toprak gibi doğal kaynaklara erişme hakkı ya da herkesin doğayla uyum içinde kirli ortamdan uzak bir şekilde yaşaması olarak tanımlanabilir. Şimdi burada Ahmet'in bir kere sanayi tesislerine yakın bir yerde yaşaması, kirli bir havada yaşaması, pis sulara e, maruz kalması, ma- mahalledeki yaşayan insanların solunum yolu hastalığına yakalanması ve kötü kokular nedeniyle yaşam kalitelerinin düşmesi burada Ahmet'in temiz bir çevrede yaşamadığını gösteriyor. O zaman temiz bir çevre bunun tam tersi oluyor. O zaman insanların bak temiz çevrede yaşam hakkı şudur. İnsanların e, sağlıklı, bakın bu çok önemli bir ifade. Sağlıklı bir şekilde, şu soru şeyini kaldıralım. Sağlıklı bir şekilde hayatlarını, yaşamlarını sürdürmeleri için diyeceksiniz arkadaşlar, yaşamlarını sürdürmeleri için. Bizim etrafımızda ne varsa onların temiz olmasını söyleyeceksiniz. İnsanların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürmeleri için etrafımızda ne var? En çok biz ne yapıyoruz Tonguç? Günde kaç kere yemek yiyoruz Tonguç'um?
E gün en fazla ben tuvalete gidiyorum hocam.
Hayır, en fazla tuvalete gidiyorsun.
Pırtlıyorum.
En fazla pırtlıyorsun. O yüzden de biz burada şu anda gaz maskesiyle canlı yayınımızı yapıyoruz ama sıkıntı yok. Bak en fazla yaptığımız şey tuvalete gitmek değil. En fazla yaptığımız şey harikasın bak.
Nefes almak.
En fazla yaptığımız şey yemek yemek, su içmek değil. En fazla yaptığımız şey nefes almak. Dolayısıyla temiz bir havada durmak çok çok önemli. O zaman insanların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürmeleri için temiz e, suya, tamam mı? Virgül, havaya, aynı zamanda gıdaya e, ve ortama sahip olmasıdır. Sahip olması arkadaşlar temiz bir çevrede yaşama hakkıdır diye tanımlayabilirsiniz. Hemen şöyle düşüneceksiniz. Sağlıklı olması lazım, temiz olması lazım ve etrafımızdaki her şey. Etrafımızda şey temiz, e, ne bileyim e, zararlı şey temiz şekerlemeler olması. Hayır canım, şekerleme zaruri bir şey değil ama hava, su, yiyecek, içecek, yaşamadı, yaşamak için yaşadığımız yerler, barındığımız yerler, bunların hepsinin temiz olması, e, hava kirliliğinden, su kirliliğinden uzak olması, gürültü kirliliğinden uzak olması çok çok önemli arkadaşlar. Evet, yazılı provamızı bitirdik. Tekrar şu duyurumuzu da tekrar söyleyelim. Mutlaka yazılı provasını izlemeyi unutmayın.
Hocam herkes fen yazılı provası var mı? İşte din yazılı provası var mı diye soruyor.
Arkadaşlar bütün yazılı prova, bakın tekrar söylüyoruz. Bunu her zaman hepsini söylüyorum Tonguç'a.
Nerede hocam bunlar?
Hepsi Tonguç beşinci sınıf kanalında. Zaten bizden yazılılarda nasıl faydalanıyorsunuz biliyor musunuz? Birincisi YouTube'da yazılı kamplarımız var. YouTube yazılı kamplarımız gün gün matematik, Türkçe, fen, sosyal, din, İngilizce ve bilişim teknolojileri de olmak üzere her birinde konu anlatımlı soruların olduğu süper yazılı provalar. Bunlar uzun uzun Böyle sadece soru değil, konu anlatımları olan süper provalar.
Nereden bulacağım hocam bunları?
Bunlar beşinci sınıf kanalımıza. Hemen kanalımıza girdiğiniz zaman videolar kısmına tıklayın. Yazılı kampından da görebilirsiniz. Her birini görebilirsiniz arkadaşlar. Gün gün bunları yayınlıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar Tonguç'tan yazılılarda faydalanırken bu videoları böyle kuru kuru değil, aynı zamanda yanında yazılı notlarımızı, yazılı denemelerimizi izlerseniz yazılarınızdan en yüksek notlar alırsınız. Hocam ben bunları yaptım ama en yüksek not almak istiyorum, süper hazırlanmak istiyorum diyorsanız o zaman tonguç akademi nokta com'da da canlı yazılı provalarımız var. Orada hoca sizin sorularınızı cevaplayarak tek tek ilerliyor bütün derslerde ve bunun için de tonguç akademi nokta com'dan dershanemize kaydolabilirsiniz diyorum ve hepinize sınavlarınıza başarılar diyorum. Hadi bakalım diğer bir canlı yayınımıza görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere hocam.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane yazılı kampını sundu.